Takvimler bin yüz elli altı yılını gösterdiğinde Harzem'in kadim toprakları yas içindeydi. Büyük isyankar Atsız vefat etmiş, arkasında Selçuklu'ya diş bileyen ama Karahıtaylara haraç ödeyen, bağımsızlıkla tabiyet arasında sıkışmış bir devlet bırakmıştı. Bu mirası omuzlayacak olan kişi Atsız'ın oğlu İl Arslan'dı. İl Arslan tahta çıktığında ilk sınavı savaş meydanında değil, sarayların soğuk koridorlarında verdi. Selçuklu Sultanı Sancar hala hayattaydı ve Harzem'i asi bir eyalet olarak görüyordu. İl Arslan babasının hırçınlığını bir kenara bıraktı ve zekice bir hamle yaptı. Sultan Sancar'a en kıymetli atları, ipekleri ve bağlılık mektuplarını gönderdi. Amacı korku değil, zamandı. Sancar, bu genç hükümdarın saygısından etkilenerek ona saltanat menşuru gönderdi. Bu belge, İl Arslan'ın tüm İslam dünyasında meşru Harzemşah olarak tanınmasını sağladı. Artık o sadece bir bey değil, mühürlü bir sultandı. bin yüz elli yedi yılı dünya tarihi için bir kırılma noktasıydı. Büyük Selçuklu Sultanı Sancar öldüğünde koca bir imparatorluk parça parça dağılmaya başladı. İl Arslan, Cürcaniye'deki sarayının balkonundan güneye, Horasan'a baktı. Orası artık sahipsizdi. Ordusunu topladı. Harzem'in demir zırhlı süvarileri toz duman içinde Horasan'a daldı. Merv, Nişabur ve Serahs gibi ilim ve ticaret merkezleri Selçuklu'nun enkazından kurtarılıp Harzemşah bayrağı altına alındı. İl Arslan burada sadece bir işgalci gibi davranmadı. Yağmacı Oğuz boylarını durdurarak bölgeye adaleti getirdi. Halk onu düzenin koruyucusu olarak selamladı. İl Arslan'ın kalbinde bir yara vardı. Karahıtaylara ödenen yıllık vergi. Müslüman bir sultanın doğudaki inanmayan bir güce haraç vermesi onuruna dokunuyordu. Devletini güçlendirdikçe bu vergiyi önce geciktirmeye, sonra da miktarı düşürmeye başladı. Karahıtay Gürhan'ı bu meydan okumayı cevapsız bırakmadı. Doğu'nun bu devasa gücüyle İl Arslan arasında bitmek bilmeyen bir satranç başladı. İl Arslan, Karahıtayları meşgul etmek için Semerkant'taki Karahanlıları destekledi. Bozkır'da ittifaklar kurdu. O sadece kılıcıyla değil, stratejik dehasıyla da Harzem'i Karahıtayların bir eyaleti olmaktan çıkarıp onlara kafa tutan bir rakip haline getirdi. Savaşların arasında İl Arslan, Harzem'i bir vaha gibi yeşertti. Ceyhun Nehri'nin sularını yeni kanallarla toprağa taşıdı, kıtlığı bitirdi. Sarayı Bağdat'ı aratmayacak bir ilim merkezi oldu. Onun döneminde Harzemşahlar sadece askeri bir güç değil, bir kültür odağıydı. Astronomi, tıp ve edebiyat en parlak günlerini yaşadı. İl Arslan, bir devlet sadece kılıçla kurulur ama ancak akılla yaşar sözünün canlı kanıtı gibiydi.
bin yüz yetmiş iki yılına gelindiğinde Karahıtaylar en büyük ordularıyla Harzem sınırlarına dayandı. İl Arslan ordusunun başında cenge çıkmaya hazırlanırken amansız bir hastalık onu yatağa düşürdü. Hükümdar çadırında terler dökerken dışarıda ordusu Karahıtayların sayıca üstünlüğü karşısında zorlanıyordu. İl Arslan, ömrünü verdiği bağımsızlık mücadelesinin en kritik anında ayağa kalkamamanın acısını yaşadı. Mart ayında Harzem'in baharı henüz müjdelediği bir günde arkasında iki imparatorluğa kafa tutmuş devasa bir güç bırakarak hayata gözlerini yumdu. İl Arslan öldüğünde Harzemşahlar artık Orta Asya'nın en kilit devletiydi. O, babasının kurduğu temeli öylesine sağlamlaştırmıştı ki ondan sonra gelen oğlu Alaeddin Tekeş bu temel üzerine dünyayı titretecek olan o büyük imparatorluğu kuracaktı. İl Arslan, Harzemşahlar tarihinin denge ustası ve zarif sultanı olarak tarihe geçti.